Erdoğan abiyle aynı yerde misin?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Grimace Obby oynuyoruz. Şöyle ben şunu izninizle çıkartayım arkadaşlar. Ee, Grimace Obby oynuyoruz. Şöyle arkamda da oyunu görüyorsunuz zaten. Şöyle bir oyun.
Tablette oyun oynuyorlar.
Bakın şöyle bir yeri var. Şu an ben zaten
Son ses gürültülü gürültülü.
şöyle. Şimdi şuraya geçelim arkadaşlar. Burada zaten kolay yerler.
Son ses gürültülü gürültülü.
Hatta ben gözlükle oynayayım bir saniye.
Nurten amcanın
Heh, arkadaşlar taktım gözlüğümü. Şimdi kardeşim de geliyormuş.
Yani saatleri kaç?
Onu bekleyeceğim. Şu başa gidelim yine.
Sabah
Şurada karakterler de varmış. Benim de
Nurten Hanım.
Abi beş dakika oynayak çünkü benim şarjım az.
Dikkat et kendine.
Tamam, kardeşimin şarjı azmış. Şunu takayım mı? Aa, Grimace olmuş. Bakın.
Lady Boko, Lady Boko.
Oo. Bak ben.
Alo! Alo!
Hı.
E, sonraki bölüm e, bölüm değişik mi?
Arkadaşlar evet, şimdi kardeşim de geliyormuş. Yok ya, gel. Kardeşim de geliyormuş şimdi arkadaşlar. Şu bu arada ücretsiz.
Bağlanıyor mu? Sonra yüz ikide
Aa.
bağlandım.
Neyse onu al alamıyormuşuz. Biz de en başa gidelim bari arkadaşlar. Dur ben dans edeceğim.
Şimdi bak.
Dans edeceğim. Hu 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 hu.
Hayır, hayır.
Yapacağım.
Yok anne.
Nasıl gidiyor sana?
Anne.
Arkadaşlar şimdi ben buraya geldim ama kardeşim gelmiyor. O yüzden ben devam edeceğim. Şimdi şöyle devam edelim. Ee, şurada bir merdivenimiz var gördüğüme göre. Şimdi bakın burayı da aldık. Bir saniye.
Beni kandırmış olmuyorsun, kendini kandırmış oluyorsun.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Kardeşimin şarjı çok azmış, o yüzden gelemiyor.
Abi gelemiyorum ya. Vallahi git diyor, atıyor. Ne? Yalan söylemiyorum.
Neyse o gelmeden devam edelim biz de.
Hayır.
Gel gelmeden devam edelim yani kendisi şurada değil aslında ama biz şuradan geçelim.
Ya bak full diyor, full diyor. Bir bak.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi.
Hmm, gelmiyor ki.
Tamam arkadaşlar şimdi şurayı da geçtim. Hı, geldik. Daha yedinci bölüme, elli bölümümüz varmış. Neyse yaparız yani, biraz dayanacağız artık. Şimdi şöyle gidelim. Hmm, şöyle gidiyoruz. Hmm, şöyle gidiyorum. Da buraya rengarenk şeyler koymuş adamlar Allah aşkına. Bu ne? Aa bak burada yine merdivenimiz vardı. Bu diğerinden daha şey ayrılıyor, değişik. Yok oluyor yani. Direkt yok oluyor. Oğlum bu ne rengarenk bir tane yürüdüğümüz yol. Allah aşkına.
Hı, arkadaşlar şimdi şuradan geçiyorum. Geçtim. Arkadaşlar bu arada üstümdeki şeyi gerçek sanacaksınız ama değil yani. Şu en baştan aldım ben. Patladı. Neyse devam ediyorum. Arkadaşlar ben şöyle bir otuzlu bölümlere gelip açayım videoyu. Evet şu an on yediye geçtim arkadaşlar. Ben otuza gelip geleyim. Arka-, arkadaşlar ben burada böyle uzun bir kole, kule buldum. Neyse devam edeceğim. Abi biz burada bir tane adamın ağzına giriyoruz. Pardon ama yani. Ha tamam tamam, kötü bir şey değilmiş, adamın midesinden aşağı iniyoruz. Arkadaşlar ben videoyu unutup galiba biraz fazla geldim. otuz altıya gelmişim. Neyse devam edelim. Sıkıntı yok. Arkadaşlar ben elliye sona gelince açayım videoyu. Arkadaşlar ben şimdi elliye gelmek üzereyim ama şu arkada gösteremeyeceğim. Çok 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 kötü bir şey gördüm. Neyse ben videoyu devam edince görürsünüz artık. Arkadaşlar ucundan da gördüğünüz gibi burada, pardon. Hey! Bak burada bir tuvaletimiz var. Ben şimdi buradan atlıyorum. Ben buradan atlarken siz de abone olun diyecekken aha oyunumuz bitti arkadaşlar. Oyunu bitirdim. Bir tane cheesecake verdi bana. Cheesecake verdi. Şu spectator face'imizi de. Ben şunu bir karakteri bir kaldırabilir miyiz? Lan! Allah belanı. Ha. Heh, kaldır şunu. Heh. Heh, tamam. Arkadaşlar gel şimdi şu yüzümüzü takalım. Güzelce. Bu niye? Hadi gelin şunu döndürelim bakalım.
Siz de geçin başka bir yerde istirahat edin. Haydi.
Oğlum bu ne Allah aşkına? Hayır git. Neyse. Hmm, arkadaşlar şuradan halımızı alalım. Bloksiğimizi alalım. Başka da bir şeye gerek yok. Şunu biraz içelim. Ee, orada V I P bölgemiş. Bize şöyle V I P'ye arkadan alttan hatta giriş yapabilirim. Oo, torsam. Aa, boya karakteri diye bir yer. Benim üstüm burada bir şey oldu üstüm. Hmm, yedir şunu. Yedir yedir yedir. Uy, saçları da gitti.
Şöyle saç saç istiyorum. Saç boya. Lan saç beyaz ol. Saç beyaz ol. <laughs> Ya aşağı düş. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitireyim.
Hüseyin mi?
Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada en başladığım en başta başladığım yeri beğendiniz değil mi?
Sen ne yapıyorsun burada Allah'ını seversen ya? Epeydir nereye yapıyorum.
Bak beğendiniz.
Gülşen'in yanında oturuyorum işte.
Cevap verin.
Selamünaleyküm yenge. Ya oturarak olmaz.
Beğendiniz mi? Beğendiniz beğendiniz.
Senin harekete geçmen lazım.
Yalan söylemeyin. Hadi ben hadi neyse bay bay, benden şöyle bir saniye.
Görüşeceğin kadın ilçeye gelmiş. Sen de gidecekmişsin ama gitmemişsin.
Ben de şöyle görüşürüz diyorum.
Üstüne üstlük telefonlarını da kapatmışsın. Sen ne yapıyorsun Allah'ını seversen?
Ve bitiriyorum. Bay bay.
Ne yapacağım lan? Durum ortada işte.